Sevgili veliler, saygıdeğer konuklar, GAZİMAĞUSA Belediyesi Atatürk Kreş ve Anaokulu'nun düzenlemiş olduğu yıl sonu gösterisi, karne töreni ve ana sınıf on altıncı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Acısıyla, tatlısıyla bir yılı geride bıraktık. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı içerisinde çocuklarımızın göstermiş olduğu performans ve başarılarından dolayı bugün karne ve diploma almaya hak kazandılar. Bizler de onları en içten duygularımızla kutlar, onlara ileriki yıllarda daha büyük başarılar ve mezuniyetler temenni ederim. Böylesi güzel, anlamlı bir günde bizlerin her zaman yanında olan, maddi manevi desteğini bizlerden esirgemeyen, çocuklarımızı seven, çocuklarımız için her şeyi yapan değerli belediye başkanımız İsmail, Sayın İsmail Artel'e de teşekkürlerimi bir borç biliyorum.
Öğrencilerimize emeği geçen tüm eğitmenlerime ve çalışanlarıma da teşekkür ediyorum.
Üyesi arkadaşlarım, değerli öğretmenler ve müdürümüz. Senenin sonuna geldik. Ee, her senenin böyle Haziran ayında bu heyecanı yaşıyoruz. Şimdi çocuklardaki coşkuyu görünce böyle bu şarkıları normal söylemediler. Bir defa heyecanlı ve coşkulu oldukları ortadadır. Bu e, bizim görevimizi e, tam manasıyla yaptığımız anlamında algılıyorum ben. Çünkü e, çocuklardan beklediğim şudur: bu kreşe gelirken huzurlu gelecekler, huzurlu ayrılacaklar. Anneler, babalar çocuklarını verirken rahat bir şekilde verecekler. Gönül rahatlığı içerisinde alırken de hiçbir sorun olmayacak. Bu bizi mutlu eder. Ancak büyük bir de sorumluluk yüklüyor bize. Dolayısıyla ben her zaman öğretmen arkadaşlara, müdür hanıma hep söylediğim şudur: hiçbir sorun olmasın. Aileler hiçbir şeyden şikayet etmesin. Çocuklar mutlu gelsin, mutlu gitsin. Bu sorumluluğu bilerekten bugünlere geldik. Bundan sonra da böyle devam edecek. Bu yıl sonu etkinliğinde e, bunlar çocuklarımız, yarının gençleri, daha sonra yetişkinler olarak bu güzel anılar hep e, fotoğraflarda, kayıtlarda kalacak. Şimdi baktım da bizim çocuklar geldi aklıma. Biz de buralardan böyle geldik geçtik. Elimizde kameralar, çekim yapardık. Allah hepsine sağlıklı, başarılı, uzun ömürler versin. Ben tekrar katıldığınız için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Azra Kurt. Sayın Resmiye Can Derin Aylin Topçu. Fatma Can.